Calculus 1 finalde çıkabilecek sorular 39. Bu videomuzda Calculus 1 dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, taraflara çok takılmayın. For the following function fx eşittir x çarpı e üzeri eksi x. A şıkkında find domain and range, all x intercept and y intercept and all asymptote for f is they exist. Varsalar asimptotları, x, y interceptleri, domain ve range'ini bulun demiş bir de. Şimdi sırayla istediklerini bulmaya başlayalım. Önce domain'le başlayalım. Şu e üzeri eksi x'in aşağıya yazsak daha iyi olur gibi sanki. Eksi üs onun aşağı dönmesi neden olur. X bölü e üzeri x'tir bu fonksiyonumuz. Bunun domainine geldiğimizde tanım kümesi. Bu ifadeyi tanımsız yapan herhangi bir x değeri var mı diye bakalım. Kesirli ifadelerin paydası 0 olursa tanımsız olur ki, fakat e üzeri x asla 0 olmaz. E'li ifadeler x yerine ne koyarsak koyalım 0'a sıfırdan büyük değerler üretir. Bu nedenle bunun 0 olması mümkün değildir. Dolayısıyla bu fonksiyonu tanımsız yapan herhangi bir x değeri yoktur. Domain bütün reel sayılardır. Domain'e r dedik veya eksi sonsuzdan artı sonsuza aralık şeklinde de yazabiliriz. Range'e geldiğimizde şimdiden bu fonksiyonun range'ine karar vermeye çalışmak çok sağlıklı değil. En sonunda zaten grafiği çizdirtecek. Range'i en sona bırakıyoruz. Grafiğe bakıp y'de alabildiği değerlerden range'i yazarız. Range bekliyor. Düşünerek bulmaya çabalayabilirsiniz fakat çok tespit edilebilir gibi gelmedi bana. En son grafikten bakmak daha sağlıklı olur. X ve Y interceptlere geldik şimdi. X interceptle başlayalım. Y'ye 0 vereceğiz. Y dediğimiz şey burada fx'in kendisidir. 0 eşittir x bölü e üzeri x. Bu ifadenin sonucu ne zaman 0 çıkar? E üzeri x'e karşıdaki 0'ı çarparsak x eşit 0 olduğunda bu ifadenin sonucu 0 çıkar. Yani y eksenini x eşit 0'da kesiyor. 0'a 0 noktasından bu geçecek yani. Y intercept'e geldiğimizde burada da x'e götürüp 0 vereceğiz. X'e götürüp 0 verdiğimizde zaten y eşittir 0 bölü e üzeri 0 olur. 0 bölü 1 olur. O da 0 gelir. Yani y eşittir 0'da y eksenini kestiği yerdir. Fakat bir önceki noktayla aynı nokta çıktı. 0'a 0.
Interceptler burada. X intercept 0, yani x eksenine 0 olduğu yerde kesecek x'in. Y intercept y'yi y'nin 0 olduğu yerde kesecek. Geçeceği noktada 0'a 0 noktası. Bunları da bu şekilde söylemiş olduk. Şimdi asimptotlara gelelim. Önce düşey asimptotla başlayalım. Vertical asymptote. Vertical asymptote olması için bir fonksiyonda bir kere domaininin reel sayılar olmaması lazım. Yani onu tanımsız yapan bir şey olması lazım. Bu fonksiyonu tanımsız yapan herhangi bir x değeri bulunmadığı için no vertical asymptote diyelim. Vertical asymptote. Geçiyoruz horizontal asimptotumuza. Fonksiyonun artı ve eksi sonsuza giderken limitlerine bakacağız. Limit x artı sonsuza giderken x bölü e üzeri x. Bir de eksi sonsuza giderken limitine bakacağız. X bölü e üzeri x. Artı sonsuza giderken buradaki e üzeri x aşağıdaki e üzeri x yukarıdakinden çok daha hızlı büyüyeceği için bunun sonucu sıfıra yaklaşır. Sonsuza giden limitlerde asimptotik davranış diye bir şey vardır. Büyüme hızı. En hızlı büyüyen ifade x üzeri x'tir. Sonra x faktöriyeldir. Artı sonsuza gidenler içindir bu kural tabii ki. Sonra üsteller gelir. Mesela 7 üzeri x 5 üzeri x'ten büyüktür. O da e üzeri x'ten büyüktür. Buradaki e 2.71 gibi bir sayı. Bu da 2 üzeri x'ten. O da polinomlardan x üzeri 100, x üzeri 10 gibi. Yani üstel bir ifade polinomlardan çok çok hızlı büyür. Paydası daha hızlı büyüyen bir ifade de sıfıra yaklaşır. Buraya geldiğimizde eksi sonsuza gidiyoruz. Bu işi değiştiriyor. Bu eksi sonsuz yazdığımız zaman x yerine bu yukarıya gelip yukarıda bunun sonucu eksi sonsuz ediyor x'in. Bu da e üzeri eksi sonsuz aşağıda. O da yukarıya dönüyor. Eksi sonsuz çarpı e üzeri sonsuz oluyor. E üzeri sonsuz da sonsuz edeceğinden dolayı bu ikisinin çarpımı eksi sonsuz çıkar. Yani buradan herhangi bir vertical asymptote gelmeyecek. Yani eksi sonsuza giderken yaklaştığı bir şey yok bunun. Fakat artı sonsuza giderken horizontal asymptote çıktı. Y eşittir 0. Y eşittir 0 horizontal asimptottur. Fakat buna sadece artı sonsuza giderken yaklaşacağız. Eksi sonsuza giderken ona yaklaşılmayacak. Bu ifadede horizontal asymptote bulunduğu için oblik asimptotlara bakmamıza gerek yoktur. Bu kısmı böylece bitirmiş olduk A şıkkını. Tabi unutmayalım, range'e en son dönüp bakacağız. Şimdi B şıkkını da farklı bir renkle devam edelim.
Fonksiyonun kritik noktaları, lokal maksima minima pointleri, sonra bir de increase decrease olduğu aralıkları istemiş. Tamam. Fonksiyonun türevini alacağız. Fonksiyonumuz ne bizim? X bölü e üzeri x. Bu söylediği bütün kavramlar, critical pointler, türevi sıfır yapan yerlerimiz. Lokal maksima minima işaret tablosunu yapıp oradan karar vereceğimiz noktalar. Sonra bir de artan azalan aralıklar, türevin işaret tablosundan karar vereceğimiz kavramlar. F'in türevini aldık. Bölümün türevini uyguluyoruz. X'in türevi 1 çarpı payda e üzeri x. Eksi x olduğu gibi yazdık. E üzeri x'in türevi. E üzeri x'in türevi e üzeri x çarpı üssünün türevi 1 bölü paydanın karesi. E üzeri x'in parantez karesi. Yazalım şunu düzgünce. Yukarısı e üzeri x eksi x e üzeri x çıktı. Aşağısı ise e üzeri 2x çıktı. Bunu sıfıra eşitleyelim. Bunun sıfır olması payının sıfır olması ile mümkündür. Payı e üzeri x parantezine çekelim. E üzeri x asla sıfır olmaz. Demek ki burada sıfır yapan sadece bir değerimiz var. Paydayı sıfır yapan bir şey var mı? Tanımsız yapan değerlerde mutlaka türevin işaret tablosunda bulunması gerekiyordu. Fakat burada e üzeri 2x asla sıfır etmez. Tanımsız yapan bir şey yok bunun. Sadece 1 ile türevin işaret tablosunu yapıyoruz şimdi. F türev x koyalım şuraya. Bir tablo oluşturalım. Şuraya da gidip 1'i koyalım. Şimdi 1'in sağından bir sayı seçip türeve götürüp koyalım. 2. Şu çarpanlara ayrılmış halinde koyarsak buranın negatif çıktığını görebiliyoruz. 2'yi şu ikisine koyduğumuzda, yani şurayı şöyle düşünelim. 2'yi götürüp koyduğumuzda burası negatif ediyor. Bunlar pozitif ediyor. Yani totalde negatif çıkıyor. 0 götürüp koyarsak pozitif çıkıyor. Burada fonksiyon artıyor. Burada azalıyor. 1'in olduğu yerde bir maksimum var. İşte local max point diyoruz. Point 1'e, bu 1'i götürüp en baştaki fonksiyona koyuyoruz burada. X yerine 1 koyarsak burada 1 bölü e. Bu bizim lokal maksimum pointimiz. Bu arada critical point türevi 0 yapan x değeri. X eşit 0. Bazı Amerikan sistemlerinde bu x eşittir 1 pardon. Türevi 0 yapan bir değerimiz. Bazı Amerikan sistemlerinde türevi 0 yapanı Direkt, yani üniversitelerin bazılarının kabul ettiği şey, türevi sıfır yapan tartışmasız critical point kabul ediliyor. Bazılarında ise türevi sıfır yapanların tabloda mutlaka işaretinin değişmesinin arkasından critical point olduğu söyleniyor. Ama siz gene de türevi sıfır yapana tartışmasız bir critical point yapın. Zaten local max min diye sınıflıyoruz diğerlerini. Local min point var mı bunda? Local min point yok. Devam ediyoruz. Artan azalan olduğu aralıkları soruyordu bize. Eksi sonsuzdan 1'e kadar increasing. Devam edecek olursak 1'den sonsuza kadar da decreasing. Şimdi gidelim. Eksik bir şeyimiz kaldı mı? Critical point'i söyledik. Türevi sıfır yapan. Lokal maksima minimaları tespit ettik. Increase decrease olduğu yerleri de söyledik. Critical point'in isterseniz y koordinatını bulabilirsiniz. İsterseniz bulmadan öyle direkt x koordinatını söyleyebilirsiniz. Grafiği çizmemizi istiyor. İkinci türevi kontrol etmeden çizim istiyor. C şıkkı grafiğin çizimi. Grafiği çizerken öncelikle varsa asimptotları yerleştiriyorduk. Gidip asimptotlara bakalım. Asimptot vertical yok. Horizontal y eşittir 0. Horizontal asimptotu çizelim. Kesikli bir şekilde. Y eşittir 0. Sonsuza giderken, artı sonsuza giderken grafik bu y eşittir 0'a yaklaşacak. Eksi sonsuza giderken yaklaşmıyordu. Yukarıda limitini bulmuştuk onun. Ardından x, y interceptleri yerleştiriyoruz. Sadece 0'a 0 var. Yerleştirelim onu da. 0'a 0 noktası. Ardından max min varsa onları yerleştiriyoruz. Evet. Lokal max'ımız var. 1'e 1 bölü e. Tamam. Bunun yanına lokal max diye yazalım. Çünkü buna ulaştıktan sonra aşağı dönmemiz gerekiyor. Şimdi bu 1'e kadar sürekli artacağız. Ve buradan geçeceğiz. Aşağıdan geliyor işte grafik. Geliyor, 1'e kadar arttı. Sonra azalmaya başlayacağız. Azalacağız da x eksenini kesmeyeceğiz. Çünkü artı sonsuza giderken y eşittir 0'a yaklaşıyoruz.
Grafik şöyle. Bunun eğriliğinin içlerini nasıl çizdiğimizle ilgilenmemiş. İkinci türevi kontrol etmemiş. Şimdi buradan da range'i söyleyebiliriz artık. Fonksiyonun grafiği bu şekilde. Range'e geldiğimizde eksi sonsuzdan 1 bölü e'ye kadar y'de çıkan sonuçlara bakacağız. Maksimum 1 bölü e olabiliyor. Eksi sonsuzdan 1 bölü e'ye kadar bütün değerleri alabiliyor. Dönüyoruz şimdi yukarıdaki o boşluğu da dolduruyoruz. Eksi sonsuzdan 1 bölü e'ye kadar. 1 bölü e dahil. Fonksiyonun range'i de budur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.